Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek.
Adanalıyım ben. Heybeliadanalı. Adanalıyım ben. Heybeliadanalı. Heybeliadanalı. Onu bırakmam. Ben onu bırakmam. Bana da Köroğlu Kel Hasan demesinler yani. Anladın mı? Ben onların sülalesine onu bırakmam. Sen orada yavşak yavşak sniper mı yapıyorsun? Yavşak. Öldürürüm lan seni. Adanalıyım ben. Heybeliadanalı.
Biri indi.
Onun o inenin ben zaten.
Al parasını yatır. Al parasını yatır. Hayır abi, para duruyor o hala orada.
Abi çok iyi söyledim. Benim beynim onu almazdı çünkü.
Almıyor çünkü para hala orada duruyor Kaan. Almadım parayı yani.
Aldık oğlum. Bir tur daha yatırdım.
Oğlum bak Allah'ın cahili.
Al.
Bakıyorum oğlum şu anda.
Bir tur daha yatırdım.
Tüm
Al.
Ben aldım ben aldım onu.
Parayı orada.
Ulan helikopter gitti anasını satayım ya.
Al burada öldürdüğüm bireyler var. Kaç para yatıyor? Ağlamayın lan ağlamayın. Öldürdük herkesi.
Abi doksan doksan çıktı galiba.
Her şeyi ben yaptım. Zart zurt konuşuyorsunuz. Her şeyi yaptım. Her şeyi.
tüm herkes Twitch'te izliyor parayı orada. Hah, Ali aldı şimdi.
Ben aldım ben aldım.
Parayı orada. Yavşak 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 yavşak.